Herkese merhaba dostlarım. Ben Level Beyin. Bu da kardeşim, sağ kolum, moderatörüm Hakan kardeşim. Kardeşlerim bugün yine e, efsane bir video ile karşınızdayım. Çal çalabilirsenin efsane videosunu sizlere çekiyorum. Görmüş olduğunuz gibi arkamızda bir tane Garamayet Madundung, bir tane de Yin Yang Los Mobilis var dostlarım. Bunları bugün çaldırmamaya çalışacağız. Çalarlarsa ne olurlar babalar? Mokoko oluruz. Çok da bir şey olmaz doğruyu söylemek gerekirse kardeşlerim. Sıkıntı yok. Biz bunları çaldırmamak için elimizden geleni yapacağız. Sağ olsun Hakan kardeşim bana bir tane böyle e, hediye lazer gun verdi abi. Bununla ben bununla savaşmayı düşünüyorum. Doğruyu söylemek gerekirse bu videonun sonuna kadar bunu e, kullanacağım diye ümit ediyorum. Gene de bakalım bu video bize neler gösterecek. E, bu arada bu videoya eğer bin like gelirse dostlarım sizlere bu videonun Dragon'lu halini çekmeyi düşünüyoruz. Bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın. Hızlı bir şekilde videonun devamına geçelim. Evet kardeşlerim, şimdi bir public sunucuya girdim. Bakalım çok çok şey merak ediyorum ne olacak diye. Ee, şurada bir Jason diye bir kardeşim var. Ben hemen e, basemi kapatmaya çalışacağım. Baseyi kapattığımız anda inşallah çaldırmayız. Hemen şöyle kapattım abi. Burada birileri var. Bakayım. Ee, Hakan da geldi bu arada bana desteğe abi. Kapıyı kapıyı anında kapattım. Hakan'ı açalım da abi. Sıkıntı yaşamayalım. Birisi içeri girdi galiba. Birisi şu an içeride. Bak bak. Buradan ilk Garamayı götürmeye çalışacaklar. Şu an iki kişi mi var? Bir kişi mi var? Bir kişi var galiba. Jason diye bir adam var. O ikinci katta bekliyor. Garamayı eline alıyorlar ama çalmak pek mümkün durmuyor. Ben şöyle uzaktan uzaktan izliyorum. Hile mi var? Hile varsa çıkalım. Şimdilik şimdilik bekliyorum ama kapı kilitli. Bir yandan da şeyden de korkuyorum. E, Brain Rot'ın çalınmasından da korkuyorum. Hakan bir yandan da böyle mesajlardan yukarıdan yazıyor dostlarım. Umarım bu Brain Rot'ı çaldırmayız. Biraz ürküyor insan ister istemez. Abi şurada bir spin atalım ya. Ben de o arada ulan ne video çekiyoruz. Ne video çekiyoruz. Hakan diyor ki el bir üçten geriye say çık diyor. Oğlum Brain Rot'ı şey yapmayalım bak. Uçurtmayalım. Elini alıyorlar bak. Bak bak bak. Hakan sağ olsun. Full destek. Abi hemen şöyle ben de geldim. Kanka baseyi mi açtılar lan, ne oldu? Lan ne oldu, çaldırmayayım lan. Hako. Lan bizim baseyi mi açtılar az önce, ne yaptılar? Bir şeyler oldu. Gitti mi gitti mi? Brain Rot'ımız gitti mi Madundung'umuz? Sıkıntı yok, bunu koru bunu koru. Hakan yukarıdakini koru. <laughs> Hileyle hileyle çaldılar kanka Brain Rot'ı. Babalar daha ilk videonun başında videonun başında kanka başımıza gelmeyen kalmadı ya. Kanka sana şimdi öyle bir mokok atacağım ki Spider Sam'i bak bak. İçeride içeride vallahi şey yapıyorum ha. İçeride savaşıyoruz. Bu da mı hile? Vallahi ben anlamam.
Ama Garama Madun'un çaldı. Adam şimdi çok mutludur ya. Kanka adama var ya öyle bir ateş açtım yemin ederim. İçeri gelene mermi, gelene mermi dayı. Bana bir de arkadaş isteği atıyorlar kanka. Arkadaş isteği atıp içeri girecekler. <laughs> Hako sana da sıkıyorum arada. E, kusuruma bakma. Huhu. Lan, lan ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan? Oğlum ikinci kattan da çalmaya çalışıyorlar lan. Bir de ikinci kattakiler var. Oğlum bunlar var ya normal değil lan yemin ederim. Kanka şuna bak. Dayı bu bu videoda resmen hileleri gösteriyormuş gibi oldu. Çalınmadı değil mi daha ya? Yukarıda duruyor. Bak gene çalmaya çalışıyorlar bak. Bak şimdi bak bak bak. Bak. Bak sen ne yapıyorsun burada uzun boylu. Hako. Hako burada ne var ya? Basem, Basem on saniye içinde açılacak. Los Mobilis'i gene birisi eline aldı. Yukarıda Hakan'a güveniyorum abi. Şimdi şuradan bir ben hemen Basem'i kapatacağım. Garamayı çaldırdık ama bunu çaldıramayız ya. Base'yi kapatamadım. Çaldırdık mı? Yo çalamamışlar. <laughs> Hako. Hile gidin lan diyor. Abi gel gel destek destek. Kardeşim. Robux'la Mobux'la şeyi açtılar sanki az önce. Base'imi açtılar. Bir şeyler yaptılar ya. Kafam kafam çorba oldu. Valcım sen de mi geldin kardeşim? Sen de gel. Sen biraz şanssız mısın kanka? Madundung'u kaçırdın ya. Az önce Madundung vardı. İyi ki bunu koymuşuz. Yoksa video bir hemen bitecekti. Kanka bu adamın bacakları o kadar şey ki. Mermilerden kaçamıyor kanka bak. <laughs> Her yere mermi yağdırdım. Kardeşim hayırdır? Hayırdır oğlum? Adam benim ateş attığımı görmüyor mu? Bir de şuradan çalmaya çalışanlar. Oğlum alttan alttan giriyorlar lan. Oğlum burada değişik şeyler oluyor. Lan baseyi mi açtılar? Kanka baseyi açtı. Çaldılar mı lan? Aha. Tamam. Aga bir şeyler yapıyorlar. Bak bak. Daha yukarıda hala kaptırmadık. Hala yukarıda malzeme. Bu adam yukarıdan aşağıya bir şeyler yapmaya çalışıyor ama zor be kardeşim. Tamam şeyi çaldırmış olabiliriz ama bu zor be kardeşim. El bir admin panel bastılar bana diyor. Ulan Hakan'a bak. Hakan'a. <laughs> Abi altı üstü Los Mobilis ya. Lan oğlum sanki bana. Kanka burada da olay var ha. İçeriği dur mermi manyağı yapacağım şimdi bunları. Mermileri sıkıyorum aga. Vallahi şimdi var ya. Bak bak bak. Aha. Oğlum ne oluyor lan? Lan bana da saldırıyorlar. Hakan dayan kardeşim. Dayan kardeşim.
Abi Garama'yı nasıl buldular da geldiler lan hemen. Abi şu şeyi sevmiyorum ya bunu. Adam sana silesiz gelin demiş Hakan. Şimdi bak şöyle yukarı doğru çıkayım kanka. Adamın adamı şeyi alacağım kanka şimdi bak. Adamı dışarı çıkarttım. <laughs> Abi çok iyiyiz ya, yemin ederim. Hako'yla içeride neler neler oluyor oğlum aşağı içeride. Kanka şunu ateş açılıyor mu la? Oğlum beni ikinci kata kim indirdi? Üçüncü katta savaşa devam babalar. Üçüncü katta savaşa devam. Abi gelişine gelişine. Hakan sen miydin lan pardon. Hakan'a gene admin panel bastılar ha. Vallahi Hakan'ı. Abi her türlü şeyi vuruyorum yemin ederim adamlara. Kardeşim sen kimsin? Seni de şöyle dışarı atalım. Ya Hakan herkese şey basmak ne demekmiş kardeşim? Abi öyle bir saldırıyorum ki yemin ederim. Kanka bir de şurada biri var oğlum. Bu ne yapıyor lan burada? <laughs> Kanka bu kim oğlum? Oğlum oyun. Lan vallahi bana şey yapıyorlar bak. Kanka gitti. Base'i kapatamadık. Bana admin panel bastılar şu an. Oğlum bana ne oluyor? Çalındı mı çalındı mı? Çalındı mı kanka? Daha çalınamadı mı? O zaman base'imi kapattım baba. Hadi bakalım. Kim kime dumdum abi? Çalabildiniz mi? Çalamadınız herhalde. Bakayım. Aga be. Aga be. Seni çok özleyeceğim ya Los Mobilis. Garama sen o kadar koymadın ama Los Mobilis çok koydu be kanka. Yapma be. Abi harika ötesi bir savaşın sonundan başarıyla ayrılamadık ya. Hakan'ım senin de kafanı mafanı büyütmüşler baba. <laughs> Ama yok güzeldi güzeldi gene de. Yani yapacak bir şey yok. Ya kardeşlerim, e, kazanan kardeşimize helali hoş olsun. Kim çaldı lan bizim Los Mobilis'imizi? <laughs> Abi şimdi Hakan'ın basıya saldırıyorlar. Yok be baba yani ne yapalım? Hakkımızda hayırlısı buymuş kardeşlerim. Dostlarım tekrardan söylüyorum. Ee, bu videoya like atmayı ve bu kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Dediğim gibi bu videoya bin like gelirse e, bunun Dragon'lusunu çekmeyi düşüneceğiz kardeşlerim. Tabii ki güvenlik önlemlerini daha da artıracağız. Ee, Hakan'la ben tek başımıza yetmedik kardeşlerim. Ee, diğer altı kişi bir anda böyle üzerimize çullandı. Admin panel kullandılar, hile kullandılar. Elimizden bu kadar geldi. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.